Hızlan biraz Güzin. Hızlan hızlan. Ayaklarınla bas. Bas ayaklarınla biraz. Ayaklarınla ayağa kalk. Bas. Heh, öyle. Güzin. Dedenlerin oraya doğru git. Bas ayaklarına bas. Ayağa kalk. Heh.
Kalk.
Kalkarsın. Heh.
Ben kalkacağım.
Ha, ayağın mı yetmiyor? Tamam.
Tam olarak ben şöyle çekmek gerekiyor.
Tamam. Tamam.
Baba bir. Oldu oldu.
Oldu mu?
Bırakabilirsin. Bak bırak.
Önüne bak önüne. Hadi, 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 hadi. Dedenlere doğru git.
Dur bırakabilirsin şimdi.
Dedenlere doğru git. Yoruldu bak. Hadi devam kovboy.
Ayağım ağrıyor şimdi.
Hadi. Tutun.
Baba.
Dönder dedenlere doğru.
Aa. Dönüyor zaten. Aa,
Sen süreceğim ben değil hayatım.
İleri gidiyorsun. Biraz sen de ben de.